Elazığspor Vanspor yarı final rövanşı, maç boyunca sahaya atılan maddelerden biri yardımcı hakeme isabet etmesi sonucu maç tatil edildi. Maçın sonucu T F F'ye kaldı. Gözler olası hükmen galibiyet kararında. Ayvacık'ta ormanda ölü bulunan Vanlı bürokrat Adil Bartu, Van'da son yolculuğuna uğurlanacak. Maçın yarıda kalmasının ardından Van'da ve Türkiye'nin dört bir yanında binlerce taraftar sokaklara döküldü. Gece geç saatlere kadar halaylarla coşkuyla kutladılar. Van'ın Çaldıran ilçesinde meydana gelen kazada sekiz kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı, soruşturma sürüyor. Vanspor'un finaldeki rakibi Batman Petrolspor. Finalin Gaziantep'te oynanması planlansa da talepler İstanbul yönünde. İki kardeşin muhteşem buluşması heyecanla bekliyoruz.
Ne Elazığ, Erzurum, ne Bursaspor, Doğu'nun kralı şanlı Vanspor.
Ne demiş atalarımız? Hes bi hevseran, meyr bi kıraran. Ata eğer gerek, eğeri de tutacak er gerek.